कुछ ना कहे, बस चुप रहे, खामोशियाँ ही कह जाए, थम जाए ये जहां और पल भी ठहर जाए।
रहे ना कुछ भी दरमियाँ, मिटे ये सारी दूरियां, मिलके भी है अधूरी सी ये दास्तां। रहे ना कुछ भी दरमियाँ, मिटे ये सारी दूरियां, मिलके भी है अधूरी सी ये दास्तां।
जिद ये थी तुम्हें कि हम ही कुछ कहें, हमें ये गिला था कि तुम चुप रहे।
ये मजबूरियाँ और ये फासले चाह नहीं फिर भी बढ़ते गए।
Bu, bu da ne?
अब जो ये एहसास ये जो
Bir anda bütün dünyam değişti.
रहने दे यूं ही इन्हें जो जज्बात हैं।
Bugün kalbimi dinleyebilirim. Gözlerinin içine bakamayacağım bile. İzin ver bu anı yaşayayım. İzin ver kalbimin söylediklerini duyayım. Evet. Hep hayalini kurduğum kişi sendin. Evet. Hep beklediğim kişi sendin. Evet. Seni seviyorum Saras.
Mevsimsiz yağmur baharatları mahvetti.
Boş ver baharatları Gun. Onları tekrar hazırlamak kolaydır. Ama bir ailenin namusu gitti mi gider.
Ha yenge, baharatların ailenin namusuyla ne ilgisi var?
Baharatların bilgisi olmayabilir ama yağmurun var. Siz bir türlü anlamıyorsunuz. Kızlarınıza gözünüz kapalı nasıl güvenebiliyorsunuz? Yaş küçük bir hata yaptığında ki o da bir kazaydı. Ama kimse ona arka çıkmadı. <laughs> Bir gün bile geçmemişti ki daha Kumud ona günahkar ve katil dedi.
Yenge, Kumud seni bu yüzden kırdıysa ben özür dilerim. Daha çok toy o. Affet lütfen.
Peki, affettim. Ama bugünlerde yaptığı şeyler affedilir gibi değil.
Ne yapıyormuş?
Kızınızı avluda yağmurda dans ederken gördüm.
Eğer o benim kızım olsaydı bacaklarını kırıp eline verirdim. Ama siz Kumud'u artık tepenize çıkardınız. Neyse boş verin. Ama evet, evdeki misafirleri de mi hiç düşünmedi acaba? Üstelik onu reddeden çocuk bu evdeyken. Bu halde nasıl böyle bir şey yapabiliyor? Laksminandan ve Bayan Guman ne düşünecek şimdi? Bu kızın iyi bir şekilde yetiştirilmediğini düşünecekler. Ya da kızınızın yoldan çıktığını düşünecekler.
Sen ne diyorsun yenge?
Sana burada doğruları söylüyorum. Kumud'un kulağını çekmelisin. Onu kontrol etmek istiyorsan hiç durma, hemen onu evlendir. Bayan Guman, benden istediğin her şeyi söyledim. Hem de biraz sosladım.
Kumari, temizlik işin bitti mi?
Hayır anne, yeni başladım.
Ne zamandır uğraşıyorsun? Hadi acele et biraz.
Tamam.
Merhaba. Ee, yiyecek bir şey var mı?
Evet var. Dokla yer misin?
Dokla, evet. Sormanıza hiç gerek yok.
<laughs> Anlaşılan yemeği seviyorsun.
<laughs> Sadece yemeği değil, ev yemeğini. Aileyle kalmak, ev yemekleri yemek. Bunları ilk kez yaşıyorum.
Neden? Annenle baban Dubai'de seninle değiller mi?
E, e, Dubai, e, şey, ben ben doğduktan sonra annemle babam öldü.
Saras öfkesini babasından çıkarıyor. Ben kimden çıkarayım peki? Bu yüzden ben hiç öfkelenmiyorum. <laughs> Gayet iyiyim.
Güzel. Ama bunu neden arkadaşına öğretmedin?
Ama biliyorsunuz, doğruyu söylüyorum. Onu yıllardır tanırım. Sorunlarını anlayıp kafasından atması hiç kolay olmuyor. Biliyorsunuz, Saras'ın iki sorunu var. Duygularını nasıl ifade edeceğini asla bilmez. Kumud bunu yapmasını öğretti. İkincisi anne sevgisi. Bunu da siz verdiniz. Bayan Dugba, siz Saras'a puding yedirdiğinizde o kadar kıskandım ki. O gün ben de anne özlemiyle doldum.
Eğer özel bir şey yemek istersen bana söyle. Ben sana yaparım.
Ha, doydum. Çok yedim.
Mutlu yıllar Kumud.
Bay Saraswatichandra? Saras?
<laughs> Sani, ne zaman geldin?
Ne zaman mı? Bir saattir beraberiz ya.
Beraber mi?
Evet, bu odada. Gazino anlaşmasını bitirdik ya.
Bitirdik mi?
Konuşup teyit mektubunu göndermedik mi?
Konuştuk mu bunu?
Aa, hadi ama. Neredesin sen?
Nerede? Buradayım.
Hey, bana bak bakayım. Bak bak bak. Şu, şu yüzündeki ne?
Ne?
Gülümseme? O, gülümsüyorsun.
Hayır, gülümsemiyorum. Saçmalama lütfen. Daha yeni geldin değil mi? Az önce geldin değil mi?
<laughs> Evet öyle. Ama sanki çok önemli bir şeyi kaçırmışım.
Önemli mi? Neden hep saçmalıyorsun?
Ama çok da önemli değil. Ne olduğunu biliyorum çünkü. <laughs> Bir zamanlar büyük bir adam demiş ki, Arife tarif gerekmez.
Neymiş o? Kapak çeneni.
Ama <laughs> kabaca tahmin ettim işte. Ama sanırım tahminim çok doğru.
Ah! Saçını kurulamamış, üstünü de değişmemişsin. Yüzündeki aynı parıltıyı Saras'la nişan işiniz olduğu zaman da görmüştüm. Konunun ne olduğunu tahmin etmediğimi mi sanıyorsun? Başkasının aşk mektubunu okumak olmaz.
Aşk mektubu mu?
Evet, bütün yüzünde yazıyor.
Aman hala. Sen <laughs> neler söylüyorsun?
Sormayacağımı söylememiş miydim? Sen istersen bana anlatırsın.
Hala, sana verdiğim sözü yerine getirdim. Artık yalnız olmadığını söyledi. Babasının <laughs> onunla olduğunu söyledi. Hala, o artık gülebiliyor. Artık gülüyor hala.
Peki kalbinin sesini dinliyor mu?
Ee, belki.
Belki değil kızım. İnsan duyduklarını yanlış yorumlayabilir. Ama kalbine sorduğunda sadece tek bir cevap alacaksın yavrum.
Kalbim doğru cevabı verdi hala. Acaba o da aynı şeyleri mi hissediyor? Hiçbir şeyi açık açık söylemez ki. Her şeyi içinde yaşıyor. Ben de gider sorarım o zaman. Derim ki, Bay Saraswatichandra, Hayır. Böyle parmak sallayarak kalbindekileri öğrenemem ki. Kira ister gibi değil, daha yumuşak. Tamam. Tamam, ne diyeceğimi biliyorum. Bay Saras... Hayır, hayır. Hayır, böyle çok resmi oldu. Evet, buldum. Adını anmadan direkt istediğimi söyleyeceğim böyle. Ben sana aşık oldum. İyi ama... Ya o bana karşı aynı şeyi hissetmiyorsa? Ah! Of! Ben de neden aşık oldum ki ona? Ama bu iş acı ya da tatlı bitecek. O kadar. Yeter artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.